Patlama anını gösterelim. At kanka. Bakın gördüğünüz gibi geliyor. Ama sadece geliyor. At kanka. Oğlum bomba niye her seferinde bizden daha çok uzaklaşıyor?
Bombayı da çok az oyuncusu biliyor.
Bu taktiği daha önce hiçbir yerde görmenize yüzde yüz eminim. Çünkü bu atılan taktiği biz bulduk. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yine favelada atılan efsane bomba taktiklerini göstereceğiz. Bir önceki videomuzda Zula tarafındaki oyuncuların attığı bomba taktiklerini göstermiştik. Bu videomuzda da Gladio tarafındaki oyuncuların attığı bomba taktiklerini göstereceğiz. Şimdi videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, ilk taktiğimiz burada teker öldüren bir taktik. Diyelim buradan işte Zula oyuncuları çıktı. A tekerde sizin gelmenizi bekliyorlar kapıdan. Ee, sizin yapmanız gereken işte Gladio'dan Gladio base'inden çıktığınızda atmanız gereken saniye iki sıfır iki. Ee, buradaki çatıya geliyorsunuz, aynen eğim bu şekilde. Direkt atıyorsunuz. Attığınız gibi zaten tekerde kim varsa direkt öldürüyor. Şimdi bir de size patlama anını gösterelim. Ben tekere geçeyim, yani bomba nereden geliyor falan onları görelim. At kanka. Evet, gördüğünüz gibi direkt tekere geçen bütün oyuncuları öldürüyor. Şimdi bir sonraki taktiğimize geçelim. Evet, bir diğer taktiğimiz ise burada çamaşırda buradaki buzdolabının mı diyeyim işte, evet buzdolabının önünü etkileyen bir bomba. Yine orada bulunan oyuncuların yaşama ihtimali yok. Yani orada kim varsa direkt öldürüyor. Evet, buraya geçiyoruz arkadaşlar. Alacağımız aim aynen bu şekilde. Hiçbir şey yapmadan direkt atıyoruz ve o gösterdiğimiz bölgede kim varsa direkt ölüyor. Şimdi bir de ben geçeyim. E, patlama anını gösterelim. Evet, at kanka. Bakın şimdi. Yani buzdolabının önü ve or-, buradaki alanı full etkiliyor. Mesela burayı da gelebiliyor. E, attığınız eğime göre değişebiliyor. Yani oradaki bütün oyuncuları öldürüyor. Şimdi diğerine geçelim. Bir diğer taktiğimiz ise yine tekere atılan bir taktik. Yani bu atacağımız, atacağım bombayı da çok az oyuncusu biliyor. Bunu asmanın altına atıyoruz. Asmanın altında küçük çatı mı, raf mı, işte ne, her ne derseniz. Evet, buraya geçiyorsunuz arkadaşlar. Alacağınız eğim tam bak. E, oradaki kırmızı çatıyla köprünün birleşimi. Gördünüz mü? Tam oraya eğiminizi alıyorsunuz. Orada tekerde kim varsa direkt öldürüyor arkadaşlar. Yani yaşama ihtimali yok. Tekerin her tarafını etkiliyor. Tekerin üstünde olsun, altında olsun, neresinde olursa olsun yüzde yüz ölüyor. Şimdi bir de patlama anını görelim.
Evet, at kanka. Yani bu tekerin neresinde olursam olayım yüzde yüz öleceğim. Yani tekerden herhangi bir oyuncunun bu bombayla sağa çıkma gibi bir ihtimali yok. Şimdi diğer taktiğimize geçelim.
Evet arkadaşlar, bir diğer taktiğimiz ise bu çöp ve duvar arasında bu alanı etkileyen bir taktik. Bu taktiği daha önce hiçbir yerde görmenize yüzde yüz eminim. Çünkü bu atılan taktiği biz bulduk. Yani çöpe bomba atmaya denerken çöpe duvar arasına atmayı bulduk. Evet, buradaki yeşil elektrik trafosunun önüne geliyorsunuz arkadaşlar. Alacağınız eğim tam burası. Buraya zıplayarak attığınız zaman orada bulunan bütün oyuncuları öldürüyor. Dediğim gibi yine bu taktiği hiçbir yerde görmenize yüzde yüz eminim. E, bu taktik de işinize yarayacaktır bence. Hani burada bulunan oyuncuları infonuza göre öldürürsünüz. Evet, gördüğünüz gibi orada o bölgede bulunan bütün oyuncuları öldürüyor. Ayakta olsun veya eğiliyor olsun. Şimdi diğerine geçelim. Evet, şimdiki taktiğimiz ise burada kırmızıda pusan ya oyuncuları öldürüyor. Yani o kırmızıdaki o bölgeyi etkiliyor bu bomba. Bunu e, mavinin yanındaki merdivenden atacağız arkadaşlar. Burada merdivende bir tık aşağı gelip alttaki odun, bak orada odun görüyorsunuz. Odunu eğim aldığın zaman oradaki herkesi öldürüyor. Şimdi mesela kırmızıda pusan bir oyuncu olayım ben. Mesela buradan kapıyı kesiyorum. At kanka. Sizin aldığınız eğime göre değişebiliyor. Yani kırmızıda olan oyuncuyu yüzde yüz öldürüyor bu bomba. Şimdi diğer taktiğimize geçelim. Bir diğer taktiğimiz ise burada A site'da burada keskinle pusan oyuncular için. Yani oraya pusan oyuncular olduğu zaman A'ya girmemiz aşırı zorlaşıyor. Onları nasıl öldürebiliriz? Şimdi burada görüyorsunuz, orada küçük bir leke var. O lekeye geçiyorsunuz. Buradaki duvar var ya, bu duvarın ortasının çok milim soluna eğiminizi koyuyorsunuz ve orada pusan sniple sizin geçmenizi engelleyecek kişiler tamamen ölüyor. Şimdi size patlama anını gösterelim. Nasıl patlıyor, nereden geliyor? Bir onu görelim. Mesela buraya geçtiniz, buradan kapıyı tutuyorsunuz. Örnek veriyorum. At kanka. Gördüğünüz gibi geliyor ve orada sniple pusan veya taarruzla pusan, her neyse pusan bütün oyuncuları direkt öldürüyor. Şimdi diğerine geçelim. Şimdi göstereceğim bomba gördüğünüz bu anı etkileyen bir bomba. Bunu direkt hani hızlıca örnek veriyorum, hani iki sıfır mı diyeyim, bir elli dokuz mu diyeyim. Hani direkt orada Zula oyuncularının, Zula tarafındaki oyuncularının geçişini öldüren bir bomba. Bu duvarın ortasına geliyorsunuz. Alacağınız eğim tam bu şekilde. Buradan böyle zıplayarak attığınız zaman orada geçişte olan bütün oyuncuları direkt öldürüyor. Şimdi de patlama anını gösterelim. Mesela siz Zula tarafındaki bir oyuncusunuz. Direkt buradan çıktınız. Mesela burada geçişe geldiniz. Siz o bombayı attığınız zaman mesela at kanka. Buradan tam geçerken direkt ölüyorsunuz arkadaşlar. Kurtulma ihtimaliniz yok. Ee, şimdi diğer taktiğimize geçelim. Şimdi göstereceğim bomba ise burada gördüğünüz ikinci mavi kutunun yanını, yan tarafını etkileyen bir bomba. Yani bu, bu tarafta bulunan bütün oyuncuları direkt öldürüyor. Orada mesela direkt geçip oradan geldiğinizi düşünelim.
Bunu şeyden atacaksınız. E, Gladio Base tarafındaki mavi kutu var ya. Buradan bunun yanına çıkıyorsunuz arkadaşlar. Tam ortasına geldiniz. Alacağınız eğim tam burası. Gördünüz mü? Tam oradan normal bir şekilde hiçbir şey yapmadan attığınız zaman oradaki ikinci mavi kutunun yanındaki bütün oyuncular ölüyor. Şimdi sizlere bir de e, patlama anını gösterelim. At kanka. Gördüğünüz gibi hani o alanı ya attığınız eğime göre değişiyor ama o bölgede bulunan herkes öldürüyor. Şimdi diğerine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi göstereceğimiz bonus bir sis bombası arkadaşlar. Mesela diyelim buradan Gladio'dan geldiğiniz ağır yapacaksınız ama sizi kısadan kesiyorlar. Kısayı nasıl sisleyebilirsiniz? Buradaki buraya yapışıyorsunuz arkadaşlar mavi kutuya duvar arasına. Alacağınız eğim tam burası. Hiçbir şey yapmadan normal atıyorsunuz. Gördüğünüz gibi kısa full sisleniyor. Yani sizi görme ihtimalleri çok az. Nadiren yani. O da hani, hani bazen kırmızı gösteriyor ya adamların geçişinde, o yani. Onun dışında sizi göremezler. Rahatlıkla geçebilirsiniz.
Şimdi bir de sisin nasıl patladığını gösterelim. Mesela A'ya rush yapacaksınız veya B'ye, her nereyse. Burada geçişte sizi oyuncular göremeyecek. Gördüğünüz gibi atılan bu sisle. Bu sis de yüzde yüz işinize yarayacak. Yani mükemmel bir sis. Kesin kullanırsınız.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda size Gladio tarafındaki oyuncuların attığı bombaları gösterdik. Bir önceki videomuzda Zula tarafındaki oyuncuların attığı bombaları göstermiştik. Yine taktikleri bulursak videosunu çekeriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu tarz videoların devamı için videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı, videolarımızdan haberdar olmak için de zil tuşuna basmayı unutmayın.